Ba Aa, ban mı yedik lan? Ne oldu? <laughs> Ne oldu? Ban mı yedik? Yo, tamam. Allah Allah. Script bozuldu. Bu ne ya? Oha, Memo bunu yaz... Ne? Oha, ne? Ciddi mi lan bu?
Alo. Abi bana da yaptılar.
Bir at bakayım bir daha. Dur bakayım ya.
Ya oyun içinde olması lazım.
Dur giriyorum giriyorum.
Ya bu ne abi?
<clears throat> Oğlum chat'e atmam onu ya. Sen kim? Sana kim yaptı?
Ya bana şerefsiz kira yaptı.
Oğlum o nasıl nasıl bulmuşlar ki öyle bir şeyi?
Ben de ona sövdüm, sonra Discord'a gittim.
O...
Abi bilmiyorum, LoL'cüler işte bulmuşlar abi.
Oğlum o bulunabilecek bir şey değil ya.
Random bir şey atarken bir anda olmuştur.
Abi imkanı yok. Öyle bir şeyi nasıl atabilirsin?
Ya da böyle acaba LoL'ün geliştiricileri falan mı böyle bir şey mi bıraktı?
Büyü... Bir at bakayım.
Sonra bir anda ortaya başladı mı oyun?
At. At. Başladı. Oğlum.
Attım.
Ona. Oha. Oha. Oğlum dalga mı geçiyorsunuz? What? Oğlum chat'e mete atmayacağım bu arada. Manyak mısınız? Bu ne oğlum? Oha.
Allah Allah. Niye böyle lose gözüküyor bu oyun yine? on üç otuz mu oyun? on üç otuz mu oyun? Alakası yok. Abraha zınk.
Yalnız çok iyi geldi ya. <laughs> Adamı nasıl kandırdığımı gördünüz mü? Çok güzel kandırdım bu arada. Ulti atarak adama E'yi kapattım zannettim. Eleman W bastı erkenden. Adam bir bak bir ısırık aldığım durumdan dönen gameplay'e bak. Beyin çalışmaya başladı.
Oğlum E'm nereye çarptı lan? Bir saniye, ben anlamadım. What?
Ne oldu kanka? E bir gitmedi sanki. Oo. Oo.
Ya hadi Red ya. Üf. Ne uğraştırdım vallahi ya.
Niye denedim bunu? Stun yemedi lan adam ultimden. Yanlış mı gördüm? Ultimden stun yemedi ama. Nasıl E? E atı engellemiyor oğlum E. Manyak mısın? E atmadı herif. Atmış mı? Shield Vault. Yo bu değil.
Sen hüsrana uğrarsın.
Arkaya bir vurdum ben. Çiçekler böcekler de çalıştı. Penta penta penta. Penta penta. Piç. Piç Rambo.
<laughs> Hayatımda attığım en zor dörtte dörttü.
Hansuo kardeşim benim.
Şey, Corki. Sıkıştırabilirsin.
Geliyorum.
Öldü o. Zeri bariyeri yok, flash'ı var galiba. Boyu.
Nice. Ne vuruyorsun lan öyle?
T iki.
Biraz önce ben de eş oynadım, hiç böyle değildi.
<laughs>
Tamam burada adam. Gel benimle kanka. Gel gel. Ee, takımın geri kalanı nerede bizim? Zınk. Ah. Crystal. Crystal.
Tek attı bana A P eşyalarıyla. Bir dakika, bunu çekersem evet'e basacak. Allah kahretsin, ne yapacağız? <laughs> Mouse'u çekersem evet'e basacak. <laughs> Ne yapacağım, ne yapacağım? Ne yapacağım? Aa, dur dur dur, çekmemem lazım mouse'u, bir dakika. Böyle oynayacağız artık F F oylaması bitene kadar, bir dakika. Tamam.
Bize bulaşır mı ya? Bomba. Nidalee gelmeden dive bassak elimize yüzümüze bulaşır mı?
Tamam bırak bırak. O çok zordu zaten. Bırak. Gel gel Nidalee geliyor gel. Gel kanka kaç. Gel ben korkutacağım onu göbeğimle. Kaç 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 kaç. Kaç siktir et boş ver. İçimden hiç o E'yi atasım <laughs> gelmemişti. Kaçırdım o yüzden. Hiç oynayasım yoktu orayı benim. Ne öldürdüm seni kanka ben. Gel gel kaçma bir yere. He? Bunu ulti atmayayım dedim, ölür dedim, ölmedi lan herif.
Problem yaşıyorlar açıkçası.
Kötüsün Naru. Sağ ol kral. Sen çok iyisin. Aç yayını da izleyelim hadi. Açın açın. Bu kadar kolaysa açın yayın ya. Olun Challenger E U'da izleyelim hepimiz. Ha, bu kadar iyi bildiğine göre Master'ım. Challenger olur herhalde arkada.
Abi ben senden iyi biliyorsa senin üstünde olmalı.
Aynen öyle, evet, görelim. Açsın izleyelim.
Bu kadar kötü hareket yapacağını ya.
Bir can kaldı lan.
Oğlum Zed bayağıdır orada ya. Aha, stackleri aldım. Bravo lan sana. Sen var ya, helal olsun lan Rel.
Renekton gelirse F F.
Abi Jahrein diyor ki Armut.
Ha.
Nutella kaşıklama iş, kaşıklaması işini dişiler yapar abi. Ben hiç yapmadım hayatımda.
Ben şeyi yapıyorum. Salam Nutella, e, Nutella'yı salama sürüp ekmek niyetine salam Nutella. <laughs> Çok iyiydi. Bayağıdır yapmıyorum ama o da efsanelerdendi yani.
Ne? Bir daha söyle.
Salam oluyor ya. <laughs> Nutella'yı salama sürüp ekmeğe sürermişçesine yiyordum.
Evet.
Saygım azaldı falan <laughs> yazıyorlar chatte.
Abi kendine çok iyi bak.
<laughs> Ama bak kaç yıl oldu, kaç yıl, kaç yıl oldu. Ben sağlıklıyım artık. Vallahi şu aralar iyi sağlıklıyım. En fazla kebap mebap yiyorum.
Abi sen oynarken gergin bir oyuncu muydun? Yok be kardeşim, ben gül dağıtırdım. Tatlılar yapardım takım arkadaşlarıma. Kötü bir antrenman sonrası sırtına masaj. Dışarı götürür iki yemek ısmarlardım. Sonra dans ederdim karşısında. Gerginlik yoktu bizde. O sırada ben amına koyayım. Yeni kontrat geç geldi diye bir gün sinirlenip kot pantolonu bavulu toplayıp evi terk ediyorum. Karlı havada üç vasıta dört vasıta eve dönüyorum. O sırada ben. Sıradan bir gündü yani.
Kaan da T P atıyor Berkay'a yardım etmeye ve kazanıyoruz. Ama şimdi Berkay maçtan sonra Bak Berkay maçtan sonra direkt eşyalarını topluyor. Kimseyle konuşmadan alıp gidiyor. Ben bırakıyorum, oynamayacağım diyor. Kazanmışız maçı ama oynamayacağım diyor. Gidiyor bak.
Parmağıma basma emrini verdim. Basmadı abi. Ben ben bekliyorum. Nasıl öldüm ya? Heal'a bastım ben falan. Heal'ım duruyor abi. Çünkü içeride bir kin var. İçerideki şey yapmıyor yani.
Kısaca anlatmaya çalıştığım şey, kaç gündür buradayız? altı gün oldu mu? beş gün mü oldu? Burada da Berkay'ı ikna etmeye çalışıyorum oynamaya. Çünkü Berkay diyor ki ben oynamayacağım abi. Immortal'ı A D carry oynasın diyor. Ben oynamayacağım diyor. Sinirden var ya deliriyor. Rogu'yu öldürecek. Ben de Berkay'ı oynamaya ikna etmeye çalışıyorum.